Arkadaşlar bugün Free Fire 3. Şimdi oynuyoruz. Başlıyorum. Tek tek oynuyorum. Şimdi başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar abim burada yok ama yani abimle oynamıyorum ama yanımda var yani.
Ben de varım.
Öyle deme. Öyle deme. Yanımda arkadaşım var.
Bir de yanımda arkadaşım var. Arkadaşlar.
6-3 ne?
İsmi de Yiğit. Evet. Bu deneme. Zıplamak, eğilmek, yatmak ve vurmak. Vurmayı görmediniz ama olsun. Yine de biliyorsun. Çat çat diye ses çıkıyorlarsa ben sakız çiğniyorum ondandır.
Ben sakız çiğneyeceğim. Ben de çiğneyeceğim.
Tamam.
Ben de
Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
anne yapalım.
Eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu önündeki eve doğru. Ağaca çıkmayayım da. Bugün birazcık değişik çekiyorum ama akşam değil yani. Free Fire 3. Başka videolar da çekeceğiz biliyorsunuz. Bu almayacağım ben ya. Vermiş çok az. 2 vermiş 2. Ne zaman pompalı alırsam vermiş çok az çıkıyor. Bunları da almayacağım. Ah. Biri var silahlı. Niye öyle silahlıyız?
Anne ben Galatasaray yenmiş 3-0.
Kim yendi?
Ankara Gücü'nü bak.
Galatasaray hangisi?
Şu GS yazıyor.
Ha, gördüm gördüm. 3-0 yenmiş.
Ben 6-3 yendim ama.
Gel beraber şey Birds.
Ya ölmeyeyim. Bismillah.
Bir elma kazandım.
Kim var? Kim varsa beni öldüremeyecek. Aha, ha ha ha.
Ama ben
Ben olsa bayağı bir.
Galatasaray oynasam değil mi?
Sen bu liderlik tablosu mu?
Yo, bir lider tablosu.
Sen kaçıncısın?
Birinciyim.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Ama arkamda siz varsınız.
GS, GS, GS. Hayır, o gerçeği gösteriyor.
Diğerlerini gerçek gösteriyor değil mi?
Bunlar hepsi gerçek. FB, F,
Fenerbahçe.
evet. Evet, bu 4 yıldızlı, bu 5 yıldızlı. Aa, bak ben ne kadar ileride olduğumu göstereyim sana.
Arkadaşlar.
Ben çok iyi oynuyorum ya. Ay ya bak bota gelmiş.
Başka ligde oynayayım mı?
Arkadaşlar bazı kişilerin silahı var ama bizim yok.
Ha. Ben de bir kere deneyebilir miyim? Bana öğret.
Barcelona olsun mu? Messi var.
Ben de oynarım. Tamam. Ben de bunu oynarım. Ben de yüklerim oynarım.
Dur ilk önce atak yap. Bir kadro kuralım kadro. Messi nerede?
Messi ayrılmış şeyden. Hatırlıyorsam.
Heh burada.
Oha, Messi nereye koyacağım? Niye defans yaptın Messi'yi sen?
Yo forvet. Forvet forvet.
He tamam o zaman.
Ne oldu be? Niye? Coutinho. Al.
Nasıl oynanıyor? Sen tuşları öğret.
Tamam.
Boss'tayım, bakar mısın? Bu tipsiz herifle savaşacağım.
Bot.
Ha, tipsizle savaşacağım.
Bak şurada pas atıyor. Şunu bak dur bak şunu pres yapıyor şunu.
Pres ne? Atıyor mu?
Bak şimdi bak bunda şut çekiyor şunda. Şunu havadan şut çekiyor. Şut çek bir de şey var, screen var, hızlı koşuyor. Al oyna.
Dur dur dur. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne şu ne yapıyor?
Pres yap pres. Pres al. Basılı tut basılı.
Lan hangisiyim ben burada göstermiyor ki.
Pes değil bu, pes değil.
Nerede lan benimki?
Arkadaşlar.
Sen sallarsın.
Ha.
Pas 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 ediyor şurada.
Susun, video çıkıyor.
Messi nerede? Sağa git sağa.
Biz sürekli bağırıp duruyor muyuz?
Lan
Roberto.
Abi ben bu videoyu sil.
Tamam. Niye?
Siz hep konuşup duruyorsunuz.
Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben de değil top. Ne yapayım?
Ben bu videoyu sileceğim.
O ne eğlenceliymiş, sevdim.
Ben mesela bunu.
Tamam bak biz susacağız, tamam mı Doruk? Hadi sen bir daha çek.
Sil şunu.
Ben silerim, sen bir daha çek.